Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Slendytubbies Anniversary Edition iki pa ay pa, daha doğrusu Part iki e, çekiyoruz arkadaşlar.
Part iki.
Yanımda yine Aziz var. E, yine tabii o kovalayacak beni. İnşallah çok da fazla şey yapmaz.
Geçmiş olsun şimdiden. Şimdiden geçmiş olsun kardeşim.
<laughs> Oluşturdun mu?
Oluşturuyorum.
Tamam. Abi bir bok gözükmüyor.
Yapacak bir şey yok oğlum. Ben geliyorum. Tamam.
Yemin et.
Yo, gelmiyorum.
Ha abi ya. Neden gece yaptın ki ya? Ananı
Yolun ortasında durup sana bakıyorum.
bok. Aynen kanka. Ne olur. Oğlum E S C yapasım var ha. Şu an.
Yok oğlum.
Hayır, Anniversary Edition'ın gecesi de daha gerçekçi oluyormuş ya. Ay ben e, çıkıyorum ha. Üçüncüden. Çünkü kanka gece tam korkunç ama hiçbir şey gözükmüyor valla. Kanka Custard Buster hiçbir şey göremiyorum. Bir de on beş tane var hayvan gibi kanka. Ben bulamam ki.
Bir şey olmaz yani.
O bok bir şey olmaz.
Bir şey olmaz oyna.
Oğlum <laughs> ya. İşkence çektiriyorum ha.
Kanka bir etrafına baksana bak. Gerçekten yakında değilim ama etrafına bak bir.
Kanka ben çıkıyorum valla. E S C'ye basıyorum bak.
Hayır kanka çıkma kanka.
Abi hiçbir şey gözükmüyor. Korktuğumdan değil he.
Gözükmüyor.
Vallahi ben, ben nasıl bir şey bulacağım aga?
Gözükür gözükür.
Ya bok gözüküyor. Abi ben vallahi hiçbir şey göremiyorum ya.
Bir şey olmaz oğlum.
Oğlum izleyiciler de göremiyordur. Bak videodan anlayacaksın he. Şaka yapmıyorum. Hiçbir şey gözükmüyor. Anladı bak.
Görünür görünür.
Ay elim yanlışlıkla E S C'ye değdi. Ha. Oh.
Bir muhallebi topla.
Ah sen buradasın. Aa iki tane. Tamam iki tane mi? İki tane. İki tane iki tanedir kardeşim.
Of çok pis kasıyor benimki. Benim gerçekleşti ya.
Ben bir eski haline getireceğim. Oğlum bu arada cidden, cidden ha, çok pis kasıyor. O neden?
Kanka ben çıktım kanka. Yürümüyor lan.
Ananı! Bir milyon tane mordan var. Yemin ederim bir milyon tane. O kadar kasması normalmiş.
Ben çıktım.
Dur lan ben bir sunucu ikiye gireceğim.
Hadi kanka ya gel oğlum. Bu sefer e, öğlen bak bu sefer sabah yapalım hadi.
Aa.
Sabah yaptım.
Tamam. Tamam. Yaptın. Direkt.
Evet. Ba, ba yaptım hatta sana.
E,
Ben kovalayacağım. Sen kaçın da.
e, hangi hangi sunucuya kurdun?
Öğlen olsun. Öğlen öğlen.
Hangi sunucuya kurdun?
İki.
Sunucu ikiye mi kurdun?
Evet.
Ba mı ismi? B A A.
Ba- baba baba. İsmi baba.
Ha. Hani sabahtı lan, öğlen yapmışsın yalancı.
Ondan sonra sana dedim ya akşam yapalım diye.
Tamam tamam boşver.
Bu arada ben bu arada bazı muhallebilerin yerini öğrendim.
Bazı ne?
Muhallebilerin yerini öğrendim. Kaselerin.
Ha. Yok oğlum ne bazıları?
Ay. Hmm.
Kanka kastırtların yani muhallebilerin yeri değişiyor.
Yok abi ben bir önceki an girdim aynı yerlerde.
Kanka mesela biz mağarada vardı ya. Ben şu an mağaranın oradayım. Mağarada kastırt yok şu an. Normalde vardı. Şu an sen beni görüyorsun değil mi? Ananı.
Evet sakin ol gel. Enes merak etme korkmayacaksın.
Abi nasıl geldin ya?
Sen ne söylüyorsun lan ben seni bulacaktım değil mi?
Oğlum o kadar hızlı nasıl geldin sen ya?
Mesela ben hep o dağın ortasında kalıyorum. Neyse ya saldım ben ağlama. Kaçtım ben gittim. Duydun mu?
Ha?
Ben gittim gittim.
Ha gördüm. Yok yoksun evet görüyorum.
Oğlum ben, bana jumpscare attı ya. Oğlum ben bana neden jumpscare atıyor lan? Ben kötü değil mi?
Aga oyunun yapımcısı mor olana demek ki jumpscare atmayı ka- kapatmayı unutmuş.
Şu an tam ensemdesin ha, hissedebiliyorum. Değil mi?
Aynen aynen. Biz kötüyüz.
Oo, sen tam ensemdesin, anladım. Anladım abi.
En sen değilim abi. Çok gel ama bayağı uzağındayım.
Bok. Ana evet la.
Bak şaka yapmıyorum ama seninle aynı doğrultuda gidiyorum.
Hay sıçayım ben seni. Aynı doğru. Bari bunu demeseydin ya. Custard, custard, custard. Custard. Ananı. Şu an aynı diğer videodaki...
Ya Enes'cim bir şey yapmayacağım ya. Yanıma gelir misin? Yiyeceğim seni sadece.
Ee, aynı kanka. Ee.
Sadece yiyeceğim.
<laughs> Aa, oha. İyi, eski grafikler yapınca midem bulandı benim. Lan zıplayamam ha.
Bunu zıplayınca bir fark olmuyor biliyorsun değil mi?
Yine arkamdasın değil mi sen?
Yok oğlum ben gittim gerçekten.
Aha. Hayır bir de ben gittim, gerçekten gittim.
Ya.
Ee. Ha bu kez cidden gittin ama sesin kesildi çünkü. Kesin ama arkamdan beni takip ediyorsun şu an var ya.
Seni izliyorum. Enes seni izliyorum.
I can see you from your eyes.
<laughs> Ben seni göremiyorum tam nerede olduğunu.
Kanka aa, aa ne olur ne olur bak. Kanka direkt dalma ya. Seninle bir konuşalım bak. Neden konuşalım aga. Hadi ne olur beni sev.
Evet.
Her şey.
Evet Enes dağın orada bekleme.
Hadi beni ne olur hadi hadi. Hadi.
Enes dağın orada bekleme öleceksin.
Hadi hadi.
Enes dağın orada bekleme öleceksin.
Ya bir konuşalım dedik abi ya.
Efendim.
Ya öyle değil oğlum manyak. Bir gelelim yüz yüze konuşalım aga.
Okey. Vallahi öldürmeyeceğim.
Abi bok.
Gel arkandayım gel.
Abi bak ne olur bak. Dur şu an durursan. Şu an durursan kanka. Ne olur dur. Ne olur dur, arkama bakacağım.
Ha ananına. Bak geliyorsun bak.
Tamam bak durdum. Allah çarpsın seni.
Çok hızlısın.
Bak sen yakınlaşamıyorsun.
Bak bak ne olur yeter yeter yeter.
Evet.
Bu yeter bu yeter bu yeter.
Tamam.
Bu yeter.
Yeter.
Şimdi ananı.
Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun?
Kanka çığlık çığlık atıyorsun kanka.
Enes. Tamam yanı. Bak vallahi billahi öldüreceğim.
Yeter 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 gel. <laughs>
Yeter. Oğlum gelmiyor. Enes bak kapatacağım sürücüyü ya. Boş boş yapma ya bak.
Ne olur neredesin? Bak ne olur ne olur bak. Dur. Sen bana neden saldırıyorsun onu söyler misin?
He?
Nedeni ne? Bana saldırmanın nedeni ne? A
Eee Türk'ten betası.
Ha. Ananı.
Enes.
Ha.
Enes kaçabildiğin kadar kaç.
<laughs> Kaç tane kasıt kaldı? Altı tane. Oo daha çok var. Dört tane toplamışım oğlum sadece.
Enes dağların orada bekleme yani.
Oğlum şu an dağlık ye...
Seni izliyorum şu anda.
Ben dağlık yerde değilim bile.
Enes
Ah.
bana göre batıya doğru koşuyor.
<laughs> Ya abi sus ya.
Yerde ölü bir ceset var.
Anana bak sus.
O da senden biri işte. Şimdi bakalım kimmiş o. Onların elinde dumanlar çıkıyor.
Kimin? Kimin önünde?
Enes mağaranın önüne gitme.
Yo gittim.
Enes evime girme Enes.
Oğlum bu kadar yakın mısın ebesinin nikahı kanka? Şimdi evin arkasından gelecek kesin bu. Bir şey diyecek ama. Ya altını sıçacağım. Bunun aynı olacağım. Acaba neredesin şu an? Allah bilir. Yani ensemde havasını üflüyordur kesin var ya.
<laughs> Şu anda şey yapıyorum. Adı ne? Sen aynı doğrultudayım. Sen, ve sen bana göre batısın.
Ya sus ya.
Batıdasın sen şimdi.
Anın.
<laughs>
Bak batıdaymışım. Bak batıdaymışım. Bak batıdaymışım. Ben ne dedim abi? E enseme hava üflüyor demedim mi? Allah'tan çığlık sesi gelmedi. Tam çığlık sesi gelmedi deyince neden çığlık atıyorsun? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi abi? Ben bir sahile hiç gitmedim. Ben bir sahile gideceğim. Kaç kastet? Altı tane hala.
Al.
Enes ölmüş cesedin yanında durma.
Ya sus ya. Allah sus ya.
Enes. Her zaman arkandayım Enes.
Yemin he.
Hiç moralini, hiç moralini bozma yani, anladın?
Yani aynı videodaki aynı yerdeyim.
Evet. Ben de tam aynı yerdeyim.
Bak sus. Aa tam sen tam aynı yerdesin şu an. Anın. Evet tam aynı yerdeymiş. Vallahi tam aynı yerdeymiş. Şaka yapmıyorum. Videoyla aynı çıkma yerinde çıktım bu arada. Like could be dream. Like could be dream. Koş koş zıpla zıpla seni pe... Zıpla zıpla zıpla. Şu an tam ensemde bak.
Evet. Evet, bir saniye arkadaşlar.
E... Şu an ensemi şaplak atacak var ya. Abi bu arada gerçek hayatta şu an gerçek hayatta da şu an ense...
Bana cevap, bana,
Çığlık atma. Çığlık atma abi gözün.
kaçıyor muyum ben şu anda?
Şey yok şu an atmıyorsun. Şu an var ya gerçek hayatta da ensem yanıyor. Yani şaka yapmıyorum, nedense ensem yanıyor şu an. Tam ensemde bu arada şu an. Öyle bir vakit kaybettim ki ağaçta şu an tam ensemde. Hatta bir bakayım. A Aziz? <laughs> Oğlum böyle mi baktım, yüz yüze bakıyoruz böyle bakışıyoruz. Dın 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 dın. Ananı kocama şuga te kosobe toke madenin. Bak ben mesela arkama bakınca sende nasıl gözüküyorum?
Normal gözüküyorsun ya.
Hayır yani böyle bir an korkuyorum, etrafa bakıyorum ya, öyle nasıl gözüküyorum ben?
Bana yine jumpscare atıyorlar ama korkmuyorum.
Ben jumpscare'den değil, ben senden korkuyorum. Ago, abo, abo, abo. Bak ne olur gözünü seveyim bak. Beni yeme, o ölü cesedi ye, leş ye. Anlıyorsun?
Anlıyorum anlıyorum.
Kanka sen neredesin şu an?
Evet, sahile yukarı doğru çıkma çabaları var. Ağacın arkasında saklanıyor abimiz. Evet, sahile geri gitme Enes.
Abi ya. Hadi geleceksen gel abi ya. Ya ben gidiyorum. Ya ben malım, ben niye böyle bir şey yaptım? <laughs> Ya, ya bak. Yoksun ki.
Enes. Enes gerçekten şu anda seni görebiliyorum. O kadar yakındayım ki. Sen körsün.
Sıçarım. Sıçarım ağzına şu an. Oğlum yoksun.
Yayını, yayını ben çeksem var ya öyle.
Tövbe.
Yayını ben çeksem var ya o tutar oğlum internette ya. Şuna.
Ama. Hadi
Oğlum hemen öndeki ağaca girelim. Öndeki ağaç temiz mi?
Elim titredi.
Enes.
O kadar elim titremekten gördün beni değil mi? Kafam bir yukarı.
Evet. Enes arkana bakmak ister misin?
Ne olur ne olur çığlık atma gözünüz.
Oğlum bana ikide bir jumpscare atıp duruyorlar ya.
Abi ya, arkam.
Klavyemin boşluk bırakma tuşu gözüküyor.
Arkama bakmak istemiyorum şu an var ya. Sen bunda eğleniyorsun bak, sen hiç korkmuyorsun bunda, ben şu an altıma sıçıyorum burada.
<laughs> Ee,
Şaka yapmıyorum, ben şu an burada altıma sıçıyorum. Sen burada eğleniyorsun. Korkudan bu san korkudan sandalyeden düştüm.
üstünde. Ya neden oyundan çıkıyorsun ya?
Oyundan çıkmadım, sen beni öldürdün.
Öldürdün mü? Ha, okey. Ezik.
Dur geliyorum.
Kanka bu sefer dur ben de çıktım sen bu sefer. Sen beni kovala.
Ha vallahi mı?
Evet.
Tamam. Dur bekle be. Bekle biraz. Ee...
Neyse. Sunucu ikiye girdim ha.
Git.
Alo.
Git sen. beş dakika bekleyeceğim. Tamam. Sunucu kaça girdin?
İki. Söyle.
Sunucu kaça girdin?
Dur bir dakika. Sunucu iki. Bir dakika.
Sunucuyu ben şunu Allah aşkına sunucu ikiye ben e, oda yaratıyorum.
Ee, sunucu ikiye girdim.
Ya of.
Hayır tamam ben yarattım kanka ben yarattım.
Onu sen yaratırsan ben seni kovalayamam ki.
Hayır. Aa doğru.
<laughs>
İsmini baba koy.
Yok anneanne koyacaktım kanka.
Biliyorsunuz. Sen akşam yap.
Sıçarsın he. Bak senin tercihin. Tamam sen istedin abi.
Tamam. Sabah yap lan tamam.
Ge- artık geçti.
Akşam akşam.
Oo, her yer gözüküyor. Girdin mi oyuna?
Oğlum neden gece yaptın? Oğlum neden gece yaptın?
Sen kendin istedin.
Ben akşam yapıyorum.
Ha.
Akıllısın değil mi?
Neyse oyun oldu çok kötü gözüküyor. Gözünü kapalı oynayacağım.
Şu an tam senin önünde duruyorum. Yani tam derken tam senin doğrultusuna gidiyorum ve Sofya ile beraber yan yana durma. Ha, demek ayrılıyorsun ha. Oo, seni çok iyi görüyorum. Shift'e basarak koşma.
Yoksa koşmayı anlayamazsın.
Sofya senin yazacağın şey... Ha, demek öyle. Demek öyle ha.
Ben çok korkuyorum ha.
Korkacaksın. Korkacaksın.
Aynen öyle. Evet doğru söylüyorsun. Arkamda mısın?
Yok yani. A- arkan yani nasıl desem şimdi? Ha, hafif e, uzaktayım aga. Ama Sofya'yı öldürdüm. Ya yok, öldüremedim. Sofya gel gel lan. Sofya seni ah.
Sofya yok ki oğlum.
Sofya öldü mü? Öldü mü gözüküyor sende? Sofya nereye gitti?
Bende yok.
Ama bir çete yazsana Sofya haydi.
Ben Sofya orada.
Ben ben Sofya'yı göremiyorum şu an.
Sofya orada. Ya yürü git. Anladım ben. Çete yazdırıp beni yavaşlatacaksın değil mi? Hı. Kalsın.
Hadi bak vallahi duracağım hadi. Yemin ederim. Sadece bir iki saniye.
Allah çarpsın be.
Allah çarpsın. <laughs> Durdum mu durdum. <laughs> Çığlık sesi geldi mi?
Hayır.
Ne? Gelmiyor mu şu an?
Şu an geliyor azıcık. Bırak beni bırak. Sofya'yı öldür.
Sofya gitti.
Ya verme be. Ya bir şey yok kardeşim. Sal beni sal.
Yapacak bir şey yok. Sofya artık gitti. Artık rüyanda görürsün onu. Ama bu arada bok gibi gözüküyor morla oynayınca abi ya. Her yer kıpkırmızı. Aa, sıçtın. Ö- öldün değil mi?
<laughs> Evet.
Altına mı sıçtın?
Ka Yo.
Çünkü çığlık seviyesini...
Yo.
Çünkü çığlığı kapattın değil mi?
Yo. Öyle bir şey yok.
Anne kaka. Ee, çık.
Tamam aç, açtım açtım.
Yemin et lan.
Ama ama gece olmak çok kötü ya.
Tamam, sonra söz öğlen. Yani akşam.
Geliyor arkamda.
<laughs> Altına sıçtın.
Sesini kurban ablam. Ablam sesini kurban. Nasıl bağırıyorsun?
<laughs>
Çok güzel bağırıyorsun ha. Arkamdasın ya. Şu an var ya. Gözümü kapatıp ağlamak istiyorum. Ama beni öldürdüğünde çok şey olmuyor.
Ben şu an arkada saçma sapan böyle sesler duyuyorum. Çığlık sesi falan duymuyorum. Ve jumpscare de yemedim şu an. Sahile mi gidiyorsun? Demek sahile.
Yo.
Bok yo. <laughs> Öldün oğlum.
<laughs> Sen geç. Geç şimdi ben sonuca ulaşıyorum. Gel sen göreceksin geceyi.
Allahu Ekber, sus sus, tamam tamam abi abi.
Hızlı. O da yarak. O da yarak. Night. Hadi sana on sana yo. Hadi sana on on olsun şey.
Girdim ben.
Hoş geldin Enes.
Neredesin?
Sahile gitmeye devam et Enes.
Kanka sus ya. Sus ya.
Tamam artık gram sesimi çıkartmayacağım. Tamam.
Ha, tamam affedersiniz, sesini çıkar. Ya vallahi sesini çıkar ne olur. Ya böyle daha ya böyle daha kötü olur. Sesini çıkar ha. Hadi. Allah senin ne yapma.
Hı, ne oldu lan?
Allah senin ne yapmasın. Aa, tö Altıma sıçtım. <laughs> Altıma sıçtım bu arada. Giriyorum. Girdim.
Hoş geldin evime.
Ya sus ya. Manyak. Vallahi manyak.
Güzel evim. I am you.
Hayır yani hangi manyak full yapar ya? Hayır bak yine unuttum ha. Sıçayım. Bari orta falan yapsa ne oluyor lan? Arkamda mısın lan sen? Yo değil. Neredesin oğlum? Alo.
Efendim Enes.
Neredesin bari onu söyle.
Her yerdeyim.
<laughs> Ya sus be.
<laughs> Hayır böyle göstereyim. Böyle şey.
Hayır Messi Messi. Sen beni şu an görüyor musun? Merakımdan soruyorum.
Evet.
Yemin et.
E, valla şu an yaklaşık on metre yanındayım.
Bak al. Ya.
on metre.
On me- sıçtım ki ben. Ya ensemde şu.
Ama uzakta sen, sen yetişemem.
Ensemde şu an bıçağını tutuyor ha. E, yoksun lan yalancı.
Şu an bana doğru döndün. Şu an bana doğru döndün ama görmüyorsun.
Tövbe. Sabah olsaydı gün.
Evet Enes gel gel Enes. Kucağıma gel Enes. Kucağıma gel.
Sabah olsaydı şu an görür.
O yanım, yanımda kase vardı.
Görürdün gibi. Yemin et.
Vallahi vardı yanımda kase.
Yok ben diye devam edeceğim. Ben inanmıyorum kanka sana. Ne? Sen ne ara geldin? Oğlum.
Ee, demek ki çelikçisini kapatmışsın abi.
Eh, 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 yo.
Aç kanka, ben orta yaptım. Sen de orta.
Tamam ben de orta yapıyorum hadi.
Gir. Gir oyuna gir.
<laughs> Tövbe samsız.
Ha, sahilde doğdu ezik.
Ne?
Sahilde doğdu.
Yo ben sahilde falan doğmadım oğlum, yalancı. Her zaman
O yeşil ormanın içinde rahat et, tamam mı?
sus ya vallahi sus.
Beyaz odunlu. Bak, beyaz odunlu yeşil çam ağaçlarıyla sana e, hayırlı.
Ya bak sus.
Tamam. Hmm. Bana göre şu anda kuzeybatıdasın.
What the hell? O zaman sen nerede oluyorsun?
Ya, hmm, kocaman bir ağaç vardı arkamda. Neden oraya bakmadın? Kuzeybatıda ne var?
Alın! Altıma sıçtım, altıma sıçtım. <laughs> Var ya ma var ya sağ elimde tuttuğum mouse bir an mouse'da elektrik çarptı, damarlarıma girdi böyle, şaka yapmıyorum. <laughs> Yemin ederim.
Evet evet evet.
Sanki o kanka, sanki o kanka e, o fenerle tuttuğum ele sanki sen dokundun da mouse'dan böyle elektrik çarptı gibi bir şey oldu.
Evet, akıl
Altıma sıçtım oğlum. Hayır o kadar hızlı nasıl geldin oğlum sen? Hı?
Ben gelirim.
Oğlum arkana baksana bir.
Ben çıktım kanka.
He çünkü ben şu an kırmızı oldum da o yüzden söylüyorum.
Enes'ciğim,
He.
bir daha ölmek üzere görüşürüz.
He, e, ne yapacaksın? Oyundan mı çıkacaksın?
Çıktım zaten.
He. O zaman ne o zaman ne diyelim?
Bay bay.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Daha fazla böyle Slendytubbies Anniversary Edition videoları istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ya da korku oyunu ya da Aziz'le beraber oynadığımız videoları istiyorsanız direkt yorumlara yazmayı unutmayın. Ben direkt bakacağım. Neyse görüşürüz. Bay bay.